Ben kaşar.
Kaşarlı yumurtalı ekmek, bir yarım somon ekmeğe ihtiyacımız var. 4 adet yumurtamız var. Kaşar dilimleri, karabiber, kekik, nane, kırmızı toz biber, pul biber, sıvı yağ, tuz. Aslında normal yapmış olduğumuz yumurtalı ekmeklere göre bir tık daha farklı açıkçası. İçerisinde hem baharatları hem de en son aşamada kızarırken kaşar peyniri olacak. Aynen öyle.
Benim sosyal medya uzmanı kaçıyor.
Nereye gidiyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Mustafa abisiyle.
Geziyor.
Evet, yumurtaları... <laughs> Ne dedi?
<laughs> Söylemeyeyim şimdi.
Şöyle yumurtalarımızı kırdık.
Bizim ekmeklerimize bunlar bence olur ya. Ha? Değil mi?
Evet evet, ince olsun.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Öyle bir yorgunluk çöküverdi. Yıkılmadım, ayaktayım.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Allah kimseyi yıkmasın.
Amin.
Ay buradan su akmış. Benim eteğimi leke yaptı Serpil.
O şey kuruduğunda gider ama şu an ıslak ya. Aa, neyse. <laughs> Nazar sunucum nazar. Bugüne kadar hiç üstünü kirletmiyor dedik, dediler.
Bakın şuram ıslandı. Yok şey su.
Evet, o kuruyunca gidiyor ama şu an kumaşından ötürü yayıldı.
Olsun, sağlık olsun. Ne yapalım? Çalışıyoruz. Ekmek parası.
Aynen öyle.
Yumurtanın içerisine bir miktar da Serpil senden böyle çok azıcık su isteyeceğim. Kıymetli izleyicilerim, nane, kekik, karabiber, toz biber, pul biber ve tuz. Şöyle koyuyorum.
Al Caniko.
Süt veya su, çok azıcık.
Ha evet, ben de koyarım bazen.
Şöyle birazcık bunu böyle akışkan bir kıvam alana dek çırpacağız ama ocağa alalım.
Ay Allah'ım ay. Sen çok büyüksün.
Altına yağ koyup açalım. Onu da ben şimdi sunumu hazırlayayım yağ kızarırken.
Şu aldım. Ona tava vereyim. Şöyle bir tava vereceğim.
Bakın şöyle bir karışım elde ettik. Hem ekmekleri yumuşatacak hem de tam istediğimiz kıvamı yakalayacağız. Hoş geldiniz. Sizsiz burası çekilmiyor.
Benim sosyal medya uzmanı bir kaçıyor bir geri geliyor.
Şöyle güzelce. <laughs> Allah'a şükür. Allah eksikliğini vermesin.
<laughs> Amin.
Evet, şöyle bakın.
Benim ponçik.
Güzel köpük köpük bir karışım elde ettik. Makarnayı neyin içine alalım?
Finalde şeye koyalım ama şimdi vermeyelim.
Buraya biraz yağ koyalım. Kızsın.
Hı. Son dakika çıkaralım diyorum. Ne diyorsun?
Olur. Orhan şöyle bir içini gösterelim. Kaşarlarımız nasıl eridi.
Soğumasın.
Geliyor efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Allah'ım. Bak. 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 Oo, gofretler falan. Eyvallah.
Maşallah maşallah.
İyi. Yaşıyorsunuz bu hayatı. Bakar mısınız? Bakar mısın? İşte buydu bak. Yakın çekim bak. Uzuyor. Dışarıda yediğiniz hani böyle geliyor ya, makarna yiyorsunuz dışarıda. Tabağına ödüyorsunuz 100-120 lira.
Kardeş ne pahalı oldu ya.
İçine oturmuyor mu? Bir makarnaya 100-120 lira verme. Bak bir paket evde yap. Kıymanı da al 200 gram.
4-5 kişi yersin.
Vallahi 5 kişi yersin bunu. Çok güzel olmadı mı Serpil?
Bence gayet de güzel oldu vallahi.
Oh. Allah'a billah. Tamam. Şimdi bu burada soğumasın, beklesin. Onun servisini birazdan yapacağım. Burada bayat ekmeklerimizde güzel bir tost yapacağız. Yumurtalı tost tavanın içerisinde. Hazır mısınız? Bir tanesi düştü bile. Nasibi. Şöyle bak. Baharatlı ya, çok güzel bir aroması oluyor, bilginiz olsun. Ah annem sabah yaparken, çocukken bu kokuya uyandığımda dünyalar benim olurdu ya. Nasıl bir şeydir ya bu?
Bilmiyorum.
Yumurtalı ekmek, ekmek hamur kızartması değil mi?
Aa evet.
O koku, biber kızartması.
Gerçekten.
Neydi ya? Eski günler ya işte.
Mis gibi bakarsın ki ev bütün şey. Şimdi de şey diyoruz. Aa evin içerisi yemek kokmuş. Ay o yemek kokmuş. Yaşanıyor evde işte.
Çok severdim.
Ben de.
Ay kuru fasulye falan piştiğinde de kaçacak yer arardım. Aa, diyordum kuru fasulye var. Şimdi o da aklıma geldi. İşte hayatlar gerçek.
Ama şimdi yiyorsun.
Diyordum komşu biber kızartmış, benim annem kuru fasulye yapmış. Aman ya Rabbim.
Bir de beş çay olurdu ya, mutlaka hamur kızartılırdı. Biber kızartmaları.
Bir de dua ederdik. Allah'ım ne olursun bizim evde pişmiş olsun.
Mahalle kokuyordu ya.
Ne olursun bizim evde pişmiş olsun.
Vallahi mahalle kokardı.
Ya.
Ama biberi biri hala kızarsın Nermin. Ben de şey oldu böyle.
Böyle bir buruklaşıyorum ben de. Neden bilmiyorum.
Yo hem o var hem de şey. Kendim kızartırım. Yaparım. Ama o tadı alamam. Ama atıyorum işte sen kızart. O bana dünyanın en güzel biber kızartması olur biliyor musun?
Oo, bu da iyi koktu.
Aa. Şimdi diyorlar ki yeme. Al işte nasıl yemeyeceksin mis.
Yok Serpil, biz yemiyoruz, diyetteyiz bugün.
Evet. Şimdi bak bir de finalini gör.
Bak bu kokusu yetiyor biliyor musun? Oh.
Allah Allah.
Şimdi pamuk gibi de bir ekmek o şimdi.
Allah Allah.
Peki o koku yetmiyor ama yapacak bir şey yok.
Bak bayat ekmekleri yap böyle, Allah ne kadar verecek biliyor musun? Atmadığın, ziyan etmediğin için çok güzel. En güzel, en kral ızgaradan. Bak geliyoruz şimdi. Artık teknoloji ilerliyor.
Mis.
Her gün farklı bir yöntemle tost yapmayı geliştirdik.
Bunu onun üstüne kapatacağız ama.
Biliyorum aşkım.
Ha, biri tek kaldı Nermin.
Olsun, o birine kızartırız. Evet. Allah Allah.
Dur ben hemen onun yanına koyayım.
Heh.
Ha.
Dur onu bir küçük yapacağım. Şöyle. Evet efendim. Şimdi bunu böyle birazcık kızartıyorum.
Dubleks gibi oldu.
Yani vallahi Allah'ım seviyoruz ya, ne yapalım? Sen bize kilo verme ya Rabbi. Sen bizi şişman yapıp da insanlara güldürme Rabbi. Yapıp yapıp yiyorlar dedirtme Serpil.
Doğru söylüyorsun.
Oo, nasıl bir şey oldu Serpil bu?
Nermin dur. Dubleks oldu yeminle.
Şimdi bak, bu işi yaparken çok keyif alıyorum ama gerçekten yeme kısmında birazcık.
Bak bu yumurta böyle iplik iplik böyle saçak saçak olur ya. Bayılırım ona da mübarek.
Şunu da şuradan şöyle çevireceğim. Of.
Ötekinin kaşarı eriyor arada, görüyorum biliyor musun?
O oldu bence.
Ha?
Allah Allah.
Ay! Bak bak arası sen sıkıştırdın ya.
Bak. Orhan görüyor musun? Harika ötesiyiz ya. Maşallah, subhanallah. Gel bakalım.
Evet biraz orada dursun o, sonra alalım.
Gel bakalım. Bunu da alalım. Şimdi bu işi yaparken gerçekten hem damak tadımıza hitap edip etmediğine hem de ya ziyan etmemek için elimden geleni yapıyorum. Şöyle. Oo, oh, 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 oh. Bakar mısınız? Çok güzel gözükmüyor mu? Sıcağıyla eriyor. Siz böyle bir tost yediniz mi efendim? Ben şimdi bunları keseceğim ortadan. Tabağıma, sunum tabağıma alırken. Gel bakalım sen de. Ay.
Ay bismillah, gözüm kaldı Nermin.
Nazar. Ay yok, elim kaydı benim, yumurtalı ya.
Ya benim de gözüm kaldı.
Şöyle bakar mısınız?
Vallahi.
Çok iyi gerçekten.
Şu gözüm kaldı.
Kokusu da çok güzel. Bir de bol baharat kullanıyoruz ya bundan. O baharatın da kokusunu hissediyoruz.
Hemen dur sana yardım edeyim aşkım.
Evet, çok güzel kokuyor.
Hoppa.
Heh, kamera kal. Şöyle. Oo, mis gibi kokuyor.
Şunu onun üstüne atalım mı? Sıcak tarafını koyalım bence onu ha. Çok güzel oldu.
Son.
Aha, tam yetti.
Tam yettirmişiz ekmeğimize.
Şöyle bir sıyır Nermin. Şöyle.
Serpil. Ha. Evet. Şimdi
Mis.
kıymetlilerim, kaşar erimeye başladığında alıyoruz. İlk bir ters düz ediyoruz. Bir tarafını kızartmış oluyoruz. Diğer tarafını da kızartmış oluyoruz. Sonra ters düz ettiğimiz ekmeklerin üstüne ince dilimlediğimi kaşar peynirlerimizi koyuyoruz. Şöyle. Evet. Sıcak tarafını üstüne yapıp şöyle birazcık bastırıyorum. Evet. Eriyen tarafına kaşarımızı koyup şöyle birazcık kızartıyoruz. Serpil, bir sunum tabağı beyaz rica edeceğim.
Hazır. Hemen verdim canım. Bir saniye hemen.
Şimdi şöyle.
Şu beyazlarımı vereceğim.
Aynı şekilde bunu da şöyle yapıyorum. Yanına söğüş yapabilirsiniz. Salatalık, domates, biber. Yani şipşak yemekler aslında bunlar. Yani yeter ki hani derler ya eskiler. Kuru ekmeğimiz olsun, neler yaparız. Hakikaten ya, Allah bir ekmek nasip etsin. Sofrada gerçekten ekmeksiz olmuyor.
Sağlık huzur da verince mis, daha ne olsun. Allah bin bereket versin.
Çıtır çıtır olmuş ya, var ya. Of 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 of. Çok iyi duruyor. Herkesin canı çekti rejide. Ben bile anlatırken böyle ne derler, damaklarımı böyle hakikaten şenlenerek anlatıyorum ya.
İstiyor değil mi böyle?
İstiyor yani her şey böyle sebep sonuç ilişkisi. Hamdolsun, şükürler olsun Rabbimin vermiş olduğu sınırsız nimetlere. Yani ya böyle bakıyorsunuz hani şükretmemek kadar kötü bir durumu yok. Ne olursa olsun evimize bir tabak yemek giriyorsa ve bunun karşılığında karnımız doyuyorsa biz şükretmemiz gerekiyor.
Edin edin.
Yani mübarek cuma efendim, hepimiz yokluk gördük. Hepimiz bereketin içinde değildik belki ama karnımız doyuyordu. Huzurumuz vardı. Çünkü neden? Büyüklerimiz bizi asla yalnız bırakmıyordu. Hep yanımızdaydı. Hep doğru yolu gösteriyorlardı. Yeri geliyordu kızıyorlardı. Yeri geliyordu dayak yiyorduk belki. Ama Ama biz öğrendik. Biz şimdi yeni nesil hiçbir şekilde yönlendiremiyoruz. Çok güzel çocuklarımız var. Bak yeni nesilde de var elhamdülillah.
Çok zekiler vallahi bir kere.
Çok da zekiler, çok da becerikliler ama ne olursak olalım geçmişimizi unutturmadan ilerlememiz gerekiyor. Yani ben bunun kanısındayım. Yarın öbür gün Allah tabii ki hayırlı ölümler, hayırlı ömürler versin. Hem ölümün hayırlısını hem de ömrün hayırlısını. Yani yarın öbür gün biz gittiğimizde işte bu çektiğimiz videolar ömür boyu baki kalacak hani. Ben görmesem de benim torunum görecek, benim işte sevdiğim insanlar izleyecek ve o zaman da şey diyecekler hani benim babaannem, anneannem böyle demişti. Hani bu aslında kendimi çok şanslı hissediyorum bu konuda. Hani onlar dinleyebilecek beni yarın öbür gün.
Bir de kayıt altında yaptın her şeyi şu an senin.
Tabii aynen yani Google'a Nermin Öztürk yazdıklarında her şeyi görecekler.
Vallahi. Şanslısın ha. Bak bak şu an düşün.
Valla yani konuşmamı böyle işte o yüzden bir şeyleri yaparken böyle o kadar dikkatli yapıyorum ki hani kendimi o kadar sorumluluk sahibi hissediyorum ki yarın öbür gün yanlış yapacak, yanlış yönlendirecek hiçbir şey bak yanlış yönlendirecek hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Evet.
Şey diyecekler, babaannem de çok iyi yemek yapardı diyecekler.
Allah'ım.
Bak. Bak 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 bak. Aman ya Rabbim.
Allah'ım yolumuzdan şaşırtmasın.
Öyle. Allah hayırlı ömürler versin.
Allah.
Allah güzel güzel yaşamak nasip etsin.
Amin.
Kavgasız, dövüşsüz, gürültüsüz. Devletimize, milletimize hainlik etmeden. Bu çok önemli. Allah'ım hainleri korusun. Bizi hainlerden korusun.
Amin.
Allah bizi hainlerden korusun.
Onları da bildiği gibi yapsın.
Çok imtihan dünyası. <laughs> Elimden gelen budur efendim. Muhteşem.
Hafta sonu kahvaltısında bir şey işte.
Yok. Kesinlikle ve doyuruyor. Yanına da hiçbir şey yapmanıza gerek yok yani. Kesinlikle doyuruyor.
Bir çay, bir söğüş.
Serpil kurudu valla.
İki de zeytin mis.
Ama leke kaldı orası galiba.
Olsun olsun bir şey olmaz onu. Ben sana şey ettiriveririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.